Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk kişilik oynayacağız. Burada bir kişilik, iki, bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik var. Şurada boss var. Burada minigame var. Burada best score var. Score ne oldu? Çuval daha açılmadı. Bunlar başka bir oyunumuz daha var. Ne size oyunu şuradan dört kişiliğe bastığımı görüyorsunuz ki karakterlerimiz Sonic ve Shadow. Ya benim kardeşimle birlikte oynuyorum. Şimdi görüyorsunuz burada bu yeni bir oyun. Seçtik.
Lan paramız kalsın.
Ya söyle. Yanlış almış seç.
Arkadaşlar oyunu başladık.
Ya ben niye masum? Bir saniye arkadaşlar, bir hata olmuş. Ya hemen hemen düzeltip geliyoruz. Oraya keseceğiz. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttik. Orayı da
Hayır, ölmez. Dedim sana.
Tamam.
Hmm. Ol.
Hmm.
Hı?
İki dakika dua ettik. Siz de saldırmayın. Allahu Ekber. İki dakika dua ettik. Sakıncan var. Sakıncanız varsa söyleyin.
Hoca inşallah.
Aa! Arkadaşlar karşıma bir şey söyleyeceğim. Aa. Sesimiz çıkmıyor olabilir. Ne yapıyorsun lan? Yok. O Arkadaşlar bu arada bu nerede olduğumuzu bilmiyorsanız videonun sonunda göstereceğiz.
Tamam. Shadow arkadaşlar, kardeşim siyah tişörtlü Shadow'a benzemiyor mu? Gerçekten de siyah tişörtlü Shadow. Reklamları kesiyoruz.
Arkadaşlar ama siz o siz o ye.
Tosta boyut atlat.
Ne?
Arkadaşlar ama Yaman tutturuyor işte. Öyle yap diye.
Aha. Sen ya nasıl ölmedin? Ah. Neden?
Arkadaşlar bir arkadaşlar ikisi basıyor.
İki...
İzlemek çok sıkıcı.
Evet. Arkadaşlar ikisinin savaşı uzun süre sonra keserim. İkimiz böyle ona bazen yine konuşuyor, bu karakterler çıkabiliyor.
Ya ben sen ölme.
Ama boş ver. Tost, tost. Hadi at ona elmayı. Arkadaşlar
Gelsin bir.
içinden geçiyor mu? İçinden geçiyor ya. Aa, geçmiyormuş. Diğer oyunda o nerede? Çürük elma mı yedin?
<laughs> Evet. Ben nasıl sıksam buradan? Aa, aa.
Bekle onu orada. Anam.
<laughs>
Aa.
Kanki gelsene.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İki dakika izin verin.
O.
E, neyse. Arkadaşlar. Anam, Sonic Shadow. Sonic versus Shadow. Aa. <laughs> Arkadaşlar bu da
Kanka ya benim bu beni takip ediyor.
bunu şuradan kestim.
Bir bakınsam gidiyorsun kanki.
Kanki deme.
E sen de uyuyor musun?
Ben kazanıyorum. Sonic
Al amına. Hı. Al.
Arkadaşlar bir saniye annem şanssız oluyor ya. İki dakika kes. E, arkadaşlar.
Vallahi. Arkadaşlar, abone olup like atın. Ya da bir abonemiz like'ımız yok. Abone olup like atın. Arkadaşlar, kimin başlasın ondan yorumlar yazın. Arkadaşlar, bir tur daha oynayacağız, sonra videoyu bitiriyoruz. Videoyu bitiriyoruz derken bunlardan yüklediğimi açıklayacağım. Sevenler için. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bitiriyorum. Oraya gittim. Keseceğim iki dakika. Arkadaşlar, bakın Super demeyen şu oyuna giriyorsunuz. Buradan şurada böyle pardon çanta shop yazıyor. Shop'a tıkladığınızda şurada para nerede izleyebileceğiniz ve burada oyunlar var. Biz Stickman Clans oynuyoruz. Bir de bir de şu var bir de Sup, Supreme Duelist iki bin yirmi iki. Arkadaşlar, işte buralardan şimdi indirebilirsiniz isteyenler. Ama bu bu oyunda olmadığı için böyle böyle bir şey bunu oynayamazsınız. Sadece sonradan yapabilirsiniz. Ya da direkt Play Store yani yükleme motorundan yapabilirsiniz. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Lütfen kanala abone olup like atın.